Atma ve periyodik dalga oluşumu arasındaki fark. Atma dediğimiz şey bu. Sadece bu. Hani mesela şurada gösteriyorum. Ne oluyor canım? Şimdi slow run. Başlattım. Şu an oluşan şey bir atma. Devam ettirdim. Şu an oluşan şey bir dalga. Yani pek de bir önemi yok yani bence bunun. Şimdi eğer ki enine dalga oluşturmak istiyorsan yukarı aşağı yapacaksın kaynak olarak. Boyuna dalga yapmak istiyorsan ileri geri yapacaksın kaynak olarak. Bo- boyuna dalgalarda dalga boyu nasıl belirlenir? Şöyle belirlenir. Kalınlaştığı yerden diğer kalınlaştığı yere veya inceldiği yerden diğer inceldiği yere veya kalınlığın başından incenin sonuna. Hepsi aynı mesela bu üç uzunluğunda. Şey gibi işte mesela şurayı tepe noktası olarak düşün. Şurası çukur. Şurası tepe. Bak şurası tepe. Dur. Şunun görüntüsü şuraya düşsün. Şunun görüntüsü şuraya düşsün. Bunun görüntüsü buraya düşsün. Bak iki tepe. Hatta şunu da getirelim. İki çukur veya tepenin ortasından da ne yapmışız lan biz? Ha ha şurası. Şurası, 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 şurası ya da şurası. Hepsi aynı. Umarım burayı görebilmişizdir ama. Atma neden oluşturur ve atma oluşturmak için ya atma neden oluşturur diye bir sorun var. Oluştur gitsin amına koyayım ya. Şimdi şuramız genlik, şuramız genişlik, karıştırılmasın. Genlik dediğimiz şey zaten sabahtan beri söylüyoruz. Genlik, enerji, enerjiyle alakalı olan kısım burası. Şu kısım yani mesela şurası şurada da var o zaman. X. Genişlik burada da var o zaman yani öyle kavram mı olur abi? Evet, hız eşittir V çarpı T ifadesi atma için kullanılabilir mi? Evet. Ben kullanıyorum açıkçası. Ha, atmalar için neden dalga boyu yerine genişlik tanımlanır? Yani bu yerine neden X koyulur diyor. Ya ne bileyim abi. Ee, ha, atmada periyodik hareketler sonucu oluşmak olmadığı için periyot yerine atmanın oluşturma süresi diye bir kavram varmış. Ya aman periyot da geç abi, kimse bu detaylara takılmıyor. Heh, bak şimdi ben bu kısmı çok seviyorum. Bir atman var. Şöyle tanecikler burada duruyor daha. Tamam mı? Şuradakiler daha harekete geçmemiş. Böyle ilerleyeceğiz. Şimdi sen bunu birazcık ilerletsen bizim sonraki halimizde hani şöyle olmayacak mı? Böyle sağa gitmişsin. Düşün sağa gitmişsin. Ne oldu? Bak şimdi. Şu tanecik ne oldu? Aşağı indi. Şu tanecik ne oldu? Aşağı indi. Bu tanecik ne oldu? Yukarı çıktı. Bu tanecik ne oldu? Yukarı çıktı. Bu tanecik yukarı çıktı. Şu tanecik aşağı indi. Şu tanecik aşağı indi. Bunlar hala daha gelmedi sıra. Ama sonuç olarak şöyle düşüneceksin.
Sana bu atmayı verdi. İlerleme yönü bu yönde diyor. Bunların değişimi nasıl olur? Abi ilerlet. Dümdüz ilerlet. Bildiğin ilerlet. İlerlettim. Ne oldu? Aşağı, yukarı. Bu kısımlar böyle yapılacak. Kazanım uygulama. İlerleme yönümüz bu yönde. Abi ilerlet. İlerlettim mi? Bal gibi de ilerlettim canım. X nereye gitti? Yukarı. Y nereye gitti? Aşağı. Z nereye gitti? Yukarı. Çok iyi. Bu kadar. Şimdi K'mız yukarı çıkacakmış. L'miz aşağı inecekmiş. K'mızın yukarı çıkması için bizim ne yapmamız lazım? Şöyle geçmemiz lazım değil mi buradan? O zaman diyeceksin ki sağa gidiyoruz. Bu sağa doğru gidiyor. Bu ne olacak? Aşağı inecek. O zaman burası da böyle gidiyor. İkisi de aslında sağa gidiyor. Atmalar zıt yönde hareket etmektedir. Hayır. Atmaların süratleri eşittir. Bilemeyiz. Aslında bilebiliriz. Çünkü aynı yay mı? Her yerinde aynı olan gergin yay. Her yerinde aynı yaysa süratleri eşittir. Geniş, genişlikleri eşittir diyor. Genişliklerine şöyle bir şey söyleyemem. Çünkü genişlik demek e, hani biz demiştik ya V çarpı T diye, bak şurada. Genişlik neden tanımlanır falan diye. Genişlikte şu olay var. T olayı var. Ama bunların ikisinin kaynağı farklı da olabilir. Biz sadece bunların aynı yay üzerinde olduğunu biliyoruz. Bunun kaynağı daha küçük bir periyotla uygulanırsa bunun ikisi daha genişliği daha küçük olur. Yani yalnız iki bunun cevabı. Şimdi hemen yap bunu. Bekliyorum hemen. Durdurdun. Yaptın. Güzel. Devam ediyorum. Titreşim yönleri şekilde gibi. Bu atmaların birbirlerine yaklaşmakta mı uzaklaşmakta mı olduğunu belirleyiniz. Bu atmanın buraya çıkması için abi senin aşağı inmen lazım. Ya böyle gidersin ya da şöyle gidersin. Hani buna ben kesin bir şey söyleyemedim açıkçası. Bu bir kalsın. Yani bunun nereye gittiği tam belli olmuyor. Şuralarda bir yerlerde olsa bir şey söyleyebiliriz ama burada olduğu için her türlü ya sağa ya da sola. Bunu bilemedim. Ama bu her türlü aşağı ineceği için böyle gidiyoruz bak. Bunun aşağı inmesi gerekiyor. Buradan gidecek o zaman. O zaman nereye gidiyoruz? Bu sola, sağa gidiyor. Şimdi bunun sola gitme ihtimali de var. Sağa gitme ihtimali de var. O yüzden bunun yaklaşmakta mı uzaklaşmakta mı olduğunu bilmiyoruz. Atmanın ilerleme hızı. Şimdi sen dedin ya bana bugün salakça M harfine benzer bir şey. İşte burası. Bu M'ye biz kalınlık, F'ye ee, kuvvet diyoruz. Mesela kalınlık dediğin şeyi mesela neye göre söylersin? Kütlesinin uzunluğuna oranı dersin. Yani şimdi mesela uzunluk böyle bir şey. Kütlesi M. Bir de uzunluk şöyle bir şey ama kütlesi şöyle dört M. Ya şimdi bunun şeyinin daha büyük olduğunu söyleyebilirsin şunun şeyine göre.
Ee, kuvvet değil, atma ilerlemesi gelen kuvvet. Bak buradaki F kuvveti atmayı oluşturan kuvvet değildi şu. Mesela şöyle gidiyorsun ya. Şuradaki tanecik birazdan mesela şu tarafa doğru gidelim. Bu tarafa doğru gideceksek şöyle olmayacak. Bu tanecik yukarı çıkmayacak mı? Tamam. Bu taneciğin eyvah. Ne oluyor hanım? Bu taneciğin aşağı gideceğini söylüyorsak ve atma aşağı gidiyorsa bunu buradaki tanecik aslında buraya çekiyordur. Yani tanecikler arasında bir etkileşim var burada. Yani şu tanecik aşağı inecekken bu tanecik yukarı çıkacak, bu tanecik yukarı çıkacak ya mesela. Bu tanecik bunu çekti ki bu buraya geliyor. Bu tanecik de bunu çekti ki bu buraya geliyor. Yani aslında bunların arasındaki kuvvet yani bu. Okey. Bir ucundan sabitlenmiş, diğer ucundan F kuvvetiyle gerilen yay. Şekilde gibidir. Yayda oluşturan atmanın genişliği olan X mesafesi zamanla arttığına göre bunun artması için ya kaynağını kaynağınla oynayacaksın, frekansını arttıracaksın ya da ne yapacaksın? V'ni arttırman lazım. Şimdi yayın her yeri aynı kalınlıkta değildir. Kesinlikle olabilir. Yayın her yeri aynı kalınlıkta değildir. Mesela şurası şöyle geliyor, tamam mı yayın? Ama sonrası bir anda böyle gidiyor. Şuradayken oluşan x kadarsa şuradayken mesela iki x kadar olabilir. Çünkü hızın aynı. Pardon, hızın aynı değil abi. Bir dakika, hızın aynı değil. Frekansın aynı diyelim. Frekansın aynı. Ama hız dediğimiz şey neydi? Kök içinde F bölü bu. F zaten aynı. F'i bir şey değiştirmez ama omega bu şeyin azaldı. Bu şeyin azalırsa hızın artar. Hızın artarsa lambda boyun artar. Aynı kalınlıkta değildir. Evet olabilir. Yay türdeş değildir. Türdeş olamaz zaten. Türdeş olsaydı her yeri aynı olurdu. F kuvveti zamanla artmıştır. Bu da olabilir. Üçü de olabilir. Çünkü F kuvveti artarsa... Aa, hayır. Ha pardon, tamam evet. Şuradaki F kuvvetinden bahsediyormuş. Yani frekansımızı arttırmaktan bahsediyormuş. Ben bir an V'nin formülündeki F sandım. Ee, tavana bağlanmış, dışarıdan uygulanmış şeyi herhangi bir kuvvet olmamasına rağmen atma nasıl yüzey, yay üzerinde ilerleyebilmektedir. M G. <laughs> Yani bilemedim ama bir dakika. Yayı gelen herhangi bir kuvvet olmamasına rağmen atma yay üzerinde nasıl ilerler? Ha bu sefer de M G yayı geriyor işte. Mesela şurada bunu geren kuvvet F bir'di. Ş- şuradaki F bir'di. Bu. Burada da M G. Yani zamanla atmanız nasıl değişir? Şimdi şöyle atmanızı Aa, buna dair hiçbir fikrim yok. Bence bence azalır. Neden diye soracak olursan. Çünkü Azalmalı ya. Aşağı doğru M G var ya. O benim canımı çok sıktı, azalmalı. Şöyle düşün. Şöyle bir yay at, tamam mı? Bağla tavana. Ve bırak. Bu birkaç kere gelir ama en sonunda sönümlenir. Çünkü bir ucu yok gibime geldi bana. Burada mesela bir uç var, bir uç var. Ondan da herhalde. Atmaların yansıması. Güzel, hızlı geldik. Serbest uç, sabit uç. Bunları biliyorsun büyük ihtimalle. Mesela yay dalgan böyle geldi. Bu sektiği zaman geldiği gibi gider. Ama bu geldi. Bu sektiği zaman tam tersinde gider. Mesela bunun umarım örneği vardır. Ee, aynen öyle bak. Serbest uç. Şöyle alalım. Gönderdik. Ama bir saniye. Heh. Hazır mısın bak? Bir dalga oluşturdum. Çok hızlı oluşturdum, canım sıkıldı. Bir dalga oluşturdum. Gitti gitti gitti. Serbest uçtan fark ettiysen olduğu gibi geri döndü. Bir de sabit ucu, e, sabit ucu gösterelim. Oluşturdum. Dalgam gidiyor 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 gidiyor. Bak tam şurada ne oluyor biliyor musun? Hani ben sana diyordum ya bu dalgalar bunlar hepsi birbirini çekiyor diye. Bak bu bunu çekmeye çalışıyor ama bu olduğu yere sabit. O yüzden bu bunu fenasal bir şekilde aşağı çekecek. Bu, bu en aşağı inecek. Bu aşağı inince bu da aşağı inmek isteyecek. Bu da inmek isteyecek. Bu şekilde tam tersi dalga olacak. Devam ediyoruz. Gördün mü? Bunu nasıl çekti? Ve artık böyle devam edecek. Ama bunda öyle bir sorun yok. Gönderelim. Gelsin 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 gelsin. Dursun. Şurada ne oldu? Bu da geldi. Geldiği gibi de geri dönecek. Bu kadar. Çok iyi. Çok iyi. Devam edelim. Sana dalgaları çok güzel anlatıyorum ya. Ya. Bu arada arkadaşlar sevgilimi anlatıyorum. YouTube falan atacağım da. <laughs> Kendinizi şey zannetmeyin yani. Sabit uç falan atmayın, bunları biliyoruz. Bunu anlattım sana az önce. Serbest uçtan da yansımayı biliyoruz. altı saniyedeki sonraki görüntü. Abi hemen çizerim. Bunu çizeceğim. bir. Buraya geldi. iki. Buraya geldi. üç. Serbest uç bak. Serbest uçta olduğu bir yansır ama bak şurayı dikkatlice dinle. Şimdi bu böyle geldi ya. Bak. İlk sekecek kısım neresi? Burası. Bir sonraki saniyede hani şu şuraya gelecek ama bunun devam eden kısmı hani normalde böyle bir şey olmalıydı. Bu kısım yansıdı. Bu kısımda şöyle bir şey yaptı. Ya bunun devamında şöyle bir şey olacak. Bir saniye daha geçse şu. Siliyorum. Tekrar gösteriyorum. Geldi. bir, iki, üç. Şimdi dördüncü saniyeyi çizmeyeceğim. Beşinci saniyeye geçiyorum. beş. Çünkü dördüncü saniye şöyle bir şey bak.
Şurası olduğu gibi. Buradan yansıyan kısım şöyle duruyor. Yani yansımakta işte. O sırada yansımakta ama önce önce şunu bil sadece. Önce bu kısım yansıyacak. O yüzden şu atmaya oluşacak en son. Ya bence sen zaten bunu anlıyorsun da ben sadece biraz stres ediyorum. O ucundan yansıyor. O hangisi gibi olabilir diyor. Hemen olabilir. Ya abi bu olabilir mi? Geldiği gibi yansır ama bir dakika, genliklerine bakacaksın. Şimdi genlikleri çok önemli bizim için. Bunun ilk genliği bu kadar. Bunun sonrakinin genliği bu kadar. Bir kere önce sekecek olan X genlikli. Yani şu tarafta şu tarafta X genlikli olmalı. Bir olmaz. Önce X yansıdı çünkü. Sabit uçsa X yukarı yansıdı, Y aşağı yansıdı. Tam olarak bu oluştu. Sabit uç değil, serbest uçsa X olduğu gibi yansıdı, Y olduğu gibi yansıdı. Bu oluştu. dört neden olmaz diyor bize. Abi dalga mı geçiyorsun? Aralarındaki mesafe açılmış. Olamaz. Hızları aynı bunların. Özellikleri değişmeyen bir yay diyor. İkisinin de birim zamanda gideceği yol aynı. Aa. Bak hız büyüklükleri. Ay, aynen buradan ondan bahsediyormuş abi, çok iyiyim ya. Atmaların üst üste gelmesi. Atmaların üst üste geldi, sömürdü. Eğer ki yan yanaysa bak sen bunu anlatmaya çalışmıştın geçenlerde. Kızlar dinlememiş mallar biraz. Geldiği gibi devam ederler. Ama tam tersi olsa kendilerini sönümlerler. Sonra giderler. Bak sıfırın oluşu noktası. Tamam. Bak mesela o yüzden. Şimdi ne oluyor bu? Ne böyle ya? Hop. Sabit uçta. Dedim yani mesela buraya geliyor. Sonra aşağıya dönüyor. Aşağı dönmesi böyle. Ya burası neden mutlak sıfır gözükür mesela bir anda? Mesela hatta şöyle göstereyim sana. Bir anlık, bak burası bir anlık mutlak sıfır gözükecek çıkışta. Ama onu yakalamam lazım. Şöyle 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 yapalım. Heh. Neden böyle biliyor musun? Çünkü senin oluşturacağın dalga yukarı doğru olacaktı. Ama bunun son taneciklerini şurası tutuyor ya. Senin atman artık tam tersi yönde oluşacak ya. Bunun tam tersi şeklinde bir atma oluştuğunu düşün. Ve bunların bileşkesi sıfır. Şunların hepsi birbirini götürecek. Yani burası artı E ise burası eksi E olacak, sıfır. Sıfır. Hepsi sıfıra gelecek. Abi harika bir şey bu fizik. Bir de şundan bakalım. Dur baba. Attım dalgayı. Çok da büyük attım ha. Durdurdum, ilerletiyorum. Şimdi bak. Şu dalganın boyu ne normalde? Burası. Devam edelim.
Abi şuna, abi inanılmaz bir şey. Bizim attığımız dalga şu boyda olacaktı. Hanım dur. Şu boyda olacaktı. Bu dalga birbirine girdi. Bu dalga buraya çıktı. Bak boyu arttı. Tamam mı? Bana orospu yazılıyor şu an. Bir saniye. Şuraları atlıyorum. İnce yaydan kalın yaya geç. Yayı bitireyim hemen arıyorum bir saniye. İyi gelen atma. Ya da dur, bu kısım biraz sıkıntı.